Başladı mı?
Evet.
Güzel git biraz. Arkadaşlar, dönüşlüğümüze şükür. Kuşçular Kulübü kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz Ufuk abinizle hayvan bitmez. Şöyle yakından çek maviş maviş. O mavişi de çek. Bak aynı mavişler. Şimdi bana bak. Hmm, yukarı yeni kümes yaptık. Şimdi bu videoda devamını atacağım kümesin. Profilden oldu. Ciddi büyük bir kümes yaptık devasa. Uzun zamandan beri videoda çekmiyoruz. Burada büyük emektar, büyük kuşçu, İstanbul Sultan Çiftliği, Bayrampaşa, hep bunu konuşuruz zamanında. Demirci Hüseyin Tiryaki abi. Ona çok teşekkür ederim buradan. Bunları da göstermek istedim ayrıca sizlere. Emeklerine sağlık. Mehmet abi, büyük emeğin var. Dün gerçekten çok kahrını çektim. Sana buradan İstanbul'da Türkiye adına, kuşçular adına teşekkür ediyorum. Var ol. Arkadaşlar kanalımızı tekrardan canlandırmaya başlıyoruz hayvanlarla. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Evet, yeni kümesimize başladık. Ustamız Sayın Mehmet Tiryaki. Ünlü baskacı. Kankim her zaman burada. Kümesin sonunda kaça kaç olduğunu hepinize söyleyeceğim. Ustamız biraz asi ve gaddardır. Bu sefer kümesi profilden yapıyoruz. Arkadaşlar. Yeni heyecan. Evet. Kümes devam ediyor. İskelet bitti. Evet. Yeni kümes, yeni heyecan. Evet. Çatıya geçtik. Mehmet Bey.
Ulan bir bardak çay verdim, ikinciye vermedim bile ya. Ondan sonra gitmek.
Evet. Ustamız yine fırça atıyor. Hemen çayını alıp geliyorum. Ustamız çok sinirli ve şiddetli. Çatı olayımız bitmiştir.
Evet. Zirveye doğru yaklaşıyoruz. Sayın Kaptanımız Mehmet Bey.
Bu var.
Mehmet Tiryaki Bey.
Bütün, bütün bu var değil mi?
Evet. Şu yan taraf bitti. Ön tarafımız bitmiştir. Bir tek yan tarafımız kalmıştır. Şu bitti. Çatımız bitti. Eski kümesten iki kat daha büyük. İçi çok büyük oldu. Evet, Kuşçular Kulübü izleyicileri. Yine bu uzun bir zaman oldu. Ee, kuş videosu çekmeyeli. Tabii ki Sinop'a yeni yerleştiğimiz için bir takım mecralarda bulunduk. İş hayatımız olsun, ee, çocukların okulu, bazı evin içine tadilatlar vardı derken anca video çekme fırsatı buldum. Bu arada terasta tabii ki bir takım değişiklikler oldu. Mesela terası eskiden bilenler bilir. Hep kırık döküktü. Çünkü biz İstanbul'da yaşadığımız için biliyorsunuz buraya yeni taşındık sayılır. Şu anda terası arkadaşlar pahalı bir izolasyon yaptırdık. Üstüne de düzgün bir şap attırdık. Gördüğünüz gibi. Meyili verdi. Su burada durmayacak. En güzel sizi de ilgilendiren taraflardan bir tanesi de daha önce demiştim buraya bir kümes yapacağım. Eski kümesi yıktığım için burayı düşünüyordum. Şu alanı. Ama tabii ki burası bizi tatmin etmez diye başka bir formüller düşündük. Ve bu sefer dedim ki benim kümesim biraz daha güzel, büyük olsun. Profilden olsun, dikkat çeksin. Daha biraz profesyonele kaçalım. Kafamız rahat değil ama dedik ki olmuşken tam olsun istedik. Arkadaşlar kalan malzemeler bu. İki kümes daha malzememiz kaldı. Bak bunlar on dilimler. En az orada otuz tane on dilim var. Yani ikinci kümesi yapacağım. Bakın burada da çok, yani şu altı komple kereste. beşe beş de var, beşe on da var. Baya yani iki tane kümes rahat çıkıyor. Bu tabii ki eşhanelik. Bir hafta burada bırakıyorum kuşları. Bunu da dışarıdan arkadaşlarım birisi yakalamış, bana getirdi. Baska. Sinop'ta onu da göstermeden etmeyeyim. Yani bunu birine hediye edeceğim daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar gelelim gelelim efsane kümesimize. Şuradan bir bakın arkadaşlar. Yeni kümes, yeni heyecan, yeni maceralar diyoruz. Şöyle dıştan bir göstereyim kümesi. Biraz da eksiklikleri var. Daha bu kümesi dün bitirdik. Dün başladık, dün bitirdik. Yani eski kümesten daha da büyük.
Yanılmıyorsam uzunlamasına üç seksen, bu taraf iki kırktı. Boylamasına da iki metre. Şöyle yandan göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kümes oldu. Çok güzel. Şöyle uzaktan da bir göstereyim, ondan sonra içini göstereceğim. Bu çatı yüzüne uzun zamandır kuşlar aşağıda bodrumdaydı. Kuşların yani sağlığından bile şüphe ediyorum. Şimdi bugün yeniden ilaç sistemine girdik. İlaç verdim. Evet arkadaşlar. Evet, yeni kümesimiz, yeni heyecanımız. Daha şu arkadaşlar, şunlardan, şu gözlerden aşağıda bir tane daha var. Dün e, geç olduğu için yapamadık. Onu da bu bölmeye yapacağım. Buraya da gerekirse ya yuvalık koyarım. Yani kasa, limon kasası ya da tünek koyarım. Yerlere e, yeniden sipariş vereceğiz şu ızgaralardan. Evet arkadaşlar, kümesimiz bu. Devasa bir kümes oldu. İçinde rahat rahat otur televizyon izle. O, o derecede yani. Yani Kuşçular Kulübü yeniden canlanıyor. Önce şu kuşlarımın bir tedavisini yapmam lazım. Gelecek daha özel kuşlarımız var. Onları buraya getirtmem lazım. Birkaç yerde daha kuşum var. Onlar da gelsin. Tam sistem, kendimi toparlayayım. Sıfırdan devam edeceğiz. Kuşu dövme. Bizi özleyenler oldu. Bizim özlediklerimiz oldu. Gerçekten eskiden çok maceralarımız oldu Kuşçular Kulübü olarak. Bunu biliyor. Hem yarışlarımızda, hem etkinliklerimizde, hem videolarımızda bir efsaneydik zamanda. İnşallah yine oluruz. İnşallah, Allah büyük. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel kuşlarımız var. iki üç takımda bir yerde var arkadaşlar. Onları getiremedim daha. İnşallah onları da getirteceğim. İstanbul'dan gelecek kuşlarımız var. Şu dönek kırılmış arkadaşlar. Hayvanlar yaklaşık bir aydan beri aşağıda bodrumda. Bunları başka yere verecek yer bulamadım. İnşallah şimdi kendilerini toparlarlar. İlaca başladık. Sistem devam ediyor. Videoyu buralar sonlandıracağım. Fazla uzatmayacağım bu videoyu. İnşallah ileriki zamanlarda belki kuş uçurumu bile yapabilirim eskisi gibi. Çünkü biraz daha kafam rahat. Evin tadilatları vardı. Evin tadilatları hem maddi olarak beni yordu hem manevi olarak çok yordu. Dediğim gibi daha önce kiracı oturduğu için bu binada işte kiracının şeylerini toparlamaya hala çalışıyoruz. Belki şu kırmızı kelebekler güzel ama belki onları satabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum, sadece baskı yapmayı düşünüyorum.
Durum bundan ibaret. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Eski videoları izleyen arkadaşlar var. Ee, ben bunları analizlerden görüyorum. Hala yani çok popüler değiliz. Eskisi kadar izlenmesek de hala kanalımız yine düşmüş değil. İnanın buna. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.